Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün bol sebzeli, mantarlı bulgur pilavı yapacağım. Burada iki çorba kasesi bulgur, yani yedi yüz gram bulgur. iki baş soğan büyük boy. Bir paket mantar, tereyağı, tuz, karabiber, kimyon, kekik, kırmızı pul biber. üç adet de domates, biraz da biber arkadaşlar. Soğanı tencereye aldım. Burada e, bir çay bardağı da sıvı yağ koydum. Soğan güzelce kavruldu. Şimdi mantarlarını da, mantarların bu arada kabuklarını soydum. Soyduktan sonra doğradım. Biberini de içerisine alıyorum. Bir kaşık da salça. Burgulu da yıkadım. Ben yıkamadan pişirmem. Bir litre de su koydum üzerine çıkana kadar.
Şimdi altını kıstım, demlemeye bıraktım. Pilav pişti. Altını kapatacağım, biraz dinlensin. Mis gibi oldu arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.